Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle WWE 2K16 oynayacağız. Arkadaşlar ben az önce bir tane video çektim ama yani hiç olmadı. Böyle adamımız var, şey saldırdı, Tyler Breeze'e. Tyler Breeze bize saldırdı. Hiç maç yapamadım, 7 dakika sürdü, 9 dakikamı aldı. Zaten yüklenmesi çok uzun sürüyor ve ben bununla uğraşmam dedim. Ve videoyu kapatıp şimdi yeniden video çekiyorum arkadaşlar. R-Truth'la maçımda kapatmıştım o videoyu. R-Truth'la manyak bir maç oldu. İkimizin de canı düşünün turuncuya kadar düştü. Kırmızı bile değil. Yani ben onun eğer finish'ini karşılamasaydım maçı o yenmişti. Her neyse, şimdi yeni adamım Lord of Lords geliyor.
The following contest is scheduled for one fall, making his way to the ring from Istanbul, Turkey.
Çok manyak oldu. Çok seviyorum şu hareketi, böyle havaya bir şeyler yapıyor ya. Merak eden arkadaşlarımız da 5 like atarsa efsane bir video gelecek. 5 like'a. Bu videoya 5 like gelsin.
And there's the bell. This one-on-one battle is underway, and you can cut the tension with a knife.
Mükemmel bir video açacağım. Her neyse maçımıza başlayalım. Hideo Itami çok güçlü bir rakip benim gözümde.
Many pundits still believe there's no better way to settle a score than two people getting in that ring and fighting.
Güzel hareketlerle başlayalım diyecektim de başlar başlamaz kurtuldu ya.
Taken down with a beautiful suplex. See what kind of response we'll get.
Yeah, I'm telling you, that suplex was perfect.
Lan bir git oğlum.
Oh, wait, nice reversal.
What's your take on Hideo Itami tonight?
Uf, geliyor, geliyor beyler.
Definitely looking confident in this one-on-one environment.
Batista Bomb geliyor.
We're going to find out a lot here tonight.
Hop.
Head to head, no excuses.
Boom.
Let's get it on.
Kalk oğlum kalk. Suicide dive yapacağım diyeceğim de onun ne olduğunu bilmiyorsunuz. Şimdi bir Tombstone Pile Driver yapalım. Undertaker'ın finisher var ya işte. Oh yeah, yaptık. Hakem bacağından hiçbir şey göremiyorum gülüm.
Look out! Look out!
Oğlum X'e basılı tutmadım ki.
Oh, and there's the release.
X'e tıkladım. Oyun basılı tutmuşum gibi şey yapıyor.
What's going to happen now? I'm scared to ask.
What's he going to do here? What's he going to do here?
Yere fırlatalım.
Where did this explosion of offense come from?
Arkadaşlar yorumlara yazın. Authority ile mi? Yani en kötü grupla mı beraber olalım?
Cole, what's he got in mind?
Yoksa kendimiz kötü olarak ilerleyelim mi? Beyler işte Suicide Dive dediğim bu. Fırlatıyoruz dışarı. Böyle bakıyoruz atlasam mı atlamasam mı? Tamam hadi atlıyorum. Öyle yapıyoruz ve sonra üstüne uçuyoruz.
I'm not sure I can watch this.
It hurts just watching it again.
Repli o kadar hareket o kadar güzel ki tekrarını veriyorlar, düşün.
Ouch.
Ne bakıyorum lan değişik. Evet çok küçük bir kızsın. Neden gelip WWE izliyorsun? Sana diyorum pembeli.
Hideo Itami reversing it.
Lan beni bu seviyor.
Incredible.
<laughs>
He's simply reminding him that he's here.
Dur lan. Hakem çık lan, karşılama şeyini göremiyorum.
Oh, well, the trick sometimes when you get outside the ring is survival.
Heh, sonunda gördüm be.
The match becomes almost secondary when you get near all these dangerous objects.
Well, that messed him all right.
Hadi be. Yürü git lan.
Hey, did you look before firing? What an idiot. He wants this battle decided inside the ring.
And that's why he's such a great athlete, such an important superstar.
Beyler şimdi mükemmel bir hareketim var ama unuttum lan nasıl yapıldığını. Şunu yapalım. Curb stomp. Boom. Kafaya yazıyoruz.
With this kind of attack, you have to wonder just how much longer they can compete in this match.
Şunu da yapalım. Gelin. Bu da bayağı güzel bir hareket şimdi yapacağım.
Yeah, I completely agree. The way things are going in there, I'd say not much longer.
Aa, ayağım.
My gosh, this is a beating.
Ayağım.
Not today, too fast.
Ne oluyor lan sana? Oh lan yine mi ya?
Hideo Itami showing us how to get it done.
Karşılama puanımız kalmadı be.
Much more of that, and he's not going to last long.
Bu oyunda çok saçma yapmışlar. WWE 2K16'da ya.
The shoulders are down.
Kurtul oğlum. Daha çok yeni.
And we're back to this form of attack.
Yes, we are. The same form of attack we've seen before.
Bu maç... Lan abi!
He's delivering an old-fashioned butt kicking right here.
Hareketi ben yapıyorum. Bu salak alıyor beni ya. He. Hop bam. Bam. Yallan.
Look at Hideo.
Signature.
Great reversal.
<laughs>
My God, his body's been through hell, and his ribs have bore the brunt of the attack.
Adam her şeyimi karşılıyor ya. Yemin ederim ayıp ya.
And I hope we can get a doctor out here as a precaution. Damaged ribs like that can make it hard to breathe.
Hard'da oynuyoruz bir de. Hop. Ah.
Oh, that'll knock the wind out of you. Oh, that really was a beautiful move. Oh, man, what a shot. He's in full-on attack mode now.
Ne oldu lan oğlum, ne oldu? Ne oldu?
Here we go. This could be Oh, man, this could be over, Cole.
Ne oldu lan, ne oldu? Sinirlendim ya. Dön lan arkanı. Dön lan. Dön lan.
We know what this is.
<laughs> Geri zekalı döndü.
Executed perfectly.
<laughs> Aptalın dönmemesi lazımdı yani.
And check out the look of satisfaction in those eyes.
Kandırdım şimdi onu. Oh yeah. Ben kötü çocuğum. Şimdi şunun kafayı yarmaya çalışalım.
If he keeps this up, this will be over in no time.
Oo yardık. Yardık, kafayı yardık.
Oh, look at this. He's been opened up.
<laughs> Oh yes. Bu hareket kafayı...
He's inflicting some serious pain here.
Oo sonunda bunu da yaptım. Felç ederim oğlum böyle adamı. Senin havan kime? Oyunun tarihini yazdım lan ben. Ben bu oyunun kitabını yazdım lan.
Each of these competitors is looking for the slightest hint of weakness in the other.
Yes. Alırsın böyle.
Well, that's a strategy you have to always have in the back of your head, Cole.
Dostum çık.
If you ever see a weakness in your opponent, you got to jump on it.
Bak kafaya bak. <laughs> Al lan o kanamış kafana.
He'll be feeling the effects of that for a while.
Oh yes. Kalk lan, daha seninle işim bitmedi.
This one's not over yet.
Daha bitmedi.
We've seen plenty of people come back from being in a lot worse shape.
Daha bitmedi. Daha bitmedi lan. O kafa var ya, o kafa. Var ya bu ring. Bu ring kırmızıya boyanacak.
You have to wonder what's going through these guys' minds in a match of this magnitude.
Öyle öyle öyle.
His strikes have a little extra on them tonight.
<laughs> Oho! Çok güzel zamanda yakaladım.
Oh, after that, you're not seeing stars.
Böyle tam, böyle tam.
You're looking at constellations. He's showing no signs of letting up.
Böyle içmişti böyle tam. Sonra bir anda yakaladım, böyle hayatı kaydı sonra. Kalk lan ayağa. Evet, üçgen dışını kırdıktan sonra.
There's been a lot of buzz in the long zigzag.
Zigzag. I love the zigzag.
Zigzag. <laughs> Spiker zigzag seviyormuş. Sapık spiker.
Looking for the win. I'll be shocked if that's not it.
Yes! Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
The shoulders are down.
Bayağı zorlanıyorum arkadaşlar hard'da oynadığım için.
What a huge win.
Cidden zorluyor beni. Ne oldu? Be bir maç 7 dakika sürdü lan.
Oh, there was some match was we may be looking at the match.
Vallahi uzun sürdü. 7 dakika 40. 7 dakika 50 saniye. Şu an video öyle. İsterseniz bakın. <laughs> Videoyu geri sarıp. Roman Reigns. Çok seviyorum. İyilerin kralı kendisi benim gözümde. İyilerin en iyisi ama bir ara şey oldu. Yani iyilerin en iyi dövüşçüsü. Güzel hızlı rank yükseliyorum. Az önce Arthur'la yaptığım maçta 2 rank yükseldim lan. Oğlum bu Ömer kim? Kim oğlum bu ya? Ömer. Fuck you. Bakayım. Bak yine. Ha deli oluyorum. Bir de en iyi adamlarla yapıyor ya. Sami Zayn'le, Finn Balor'la. Arkadaşlar videonun süresi yetmezse boş verin. Maçı ben yenmişim demektir. Boş verin o yüzden. <laughs> Ya da videoyu durdururum. Sonraki videoda aynı yerden. Ne oluyor lan?
Hey, behind you.
Lan!
Oh, big shots. One right after the other.
Hayvan!
Oh, man, this isn't good.
Felç kaldım ya. Oğlum hadi lan şimdi.
And there's the bell.
Oh, Michael, this is going to be fun to watch.
Watch out. Oh, out here you have to be able to think on your feet lightning fast. One mistake, one moment of hesitation, and you can find yourself in a world of hurt.
Abi ya.
Man, that one rocked it.
Maçı dışarıda saydırıp bitireceğim.
That packed a punch. Oh, once you get out of the ring, anything can happen. You've got exposed steel, concrete, the barricades, and all of it can be used to cause massive damage.
Definitely looking good so far.
Ben bu adamı hiç sevmiyorum ha.
Hasn't taken too much punishment up to this point.
Vallahi kendini bir şey zannediyor.
Tyler Breeze is a man who has various seasonal residences and claims that his eyes will set you free.
6. Bir hareket daha yapıp içeri koşacağım.
<laughs> Oh, man, his modeling career is the foundation of one of his many mantras.
Tombstone Pile Driver.
That's not what he's wearing, but who. Not a lot of spring left in his step right now.
He's bringing it back inside the ring now.
I can't blame him. Keep it in the ring.
Bitti. Yendik. <laughs> Sen bana saldırırsın.
With all that build-up, it's sad to see it end like that. This one is waved off.
Ama böyle yenilirsin.
We got a couple of highlights here. Let's check.
Geri zekalı. Ne oldu lan, rezil ettim seni. Aptal rezil oldu. Arkadaşlar video çok uzun sürede yükleniyor. Şimdi bitirsem mi? Evet, bir sonraki maç yetişmeyecek zaten. Arkadaşlar like atmayı, beğenmeyi, ya like atmakla beğenmek aynı işte. Beğenmeyi, abone olmayı, kanalımızın büyümesini istiyorsanız paylaşmayı, bir 5 beğeniyi kıralım. Yarın size efsane bir videoyla geleceğim çünkü. 5 beğeniyi kırıyoruz ve efsane bir videoyla geleceğim. O bir de <laughs> yaşıyor değil mi? Resimde orta parmak mı yapıyor? Ne yapıyor lan o? Bak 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 şu resme bak. Her neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için herkese teşekkür ederim. 5 like'ı geçelim. Bye bye.